Herkese merhaba. Yeni bir paket açılma videosuyla karşınızdayım. Bu haftayı Gold iki bitirdik on yedi galibiyetle. on yedi bitirmiş miydim? on yedi bitirmiş olmam lazım. Hatırlamıyorum çünkü ikon swaplar benim çok kafamı yaktı. İki hesabı birden ikon swap yaptım. Ee, bu hesaba e, bildiğiniz üzere Hernandez çıkardık ve kadroyu bu şekilde e, değiştirdim. Bilmiyorum sizce nasıl olmuş. Bence birazcık e, psycho diyebiliriz buna. Çılgın bir kadro oldu. Hyperlink var burada. İkisi de full kimya. Tevez'le şey arasında. E, Salvio şunu pozisyon değiştirirsek e, Salvio on maç sonunda full kimya olacak. Aynı şekilde Tevez de öyle. E, Sissoko'muz solda. Hernandez'e şans verdim ama e, kanat oynamak zorunda. Çünkü öyle yani. Kanat oynayacak. Başka pek bir yolu yok bunun. E, onun dışında evet bu şekilde kadro. Parayı sıfırladım. Bu arada birkaç tane S B C yaptım. Yapmadığım bir tane kadro kurma görevi varmış. O da o da hangisi biliyor musunuz? Bu. Ben bunu yapmamışım. Gelişmiş kadro kurma görevlerinde en son ekleneni sonradan eklenmişti. Pahalı diye yapmamıştım. Haftaya onu da yapacağım. Büyük ihtimal haftaya yapacağım. Ee, onu da bir sonraki paket, paket açılımında görebilirsiniz. Ee, bu yeni gelen görevlerin hepsini yaptım. beş tane var. Bir, bir tanesi çok pahalıydı. Aklınıza bulunsun. Çok hani pahalı diyorsanız yapmayın. Evet. Team of the Week Moments hakkında da kısaca bahsedeyim. FIFA on sekizde bilmem kaçıncı hafta. Belki de şu anki mesela yirmi beşinci haftadaysak o zamanki yirmi beşinci haftayla aynı. FIFA on sekizdeki Team of the Week'in aynısı. Bir tane Team of the Week'in aynısı. Ve hiç uğraşılmamış. Tamamen aynı. Dediğim gibi. Ee, en azından daha boostlu kartlar girebilirdi ama çok kötü Team of the Week. Bale var bir tek iyi. Kyle Walker var iki. Dur. Pahalıya çok iyi değil. Kyle Walker, Kyle Walker var iki. Üçüncü aklıma gelmiyor şu an. İyi var mı? Hani Alaba'yı da para etmiyor. Çok kötü Team of the Week. Ben hayal kırıklığına uğradım. En azından biraz daha güzel kartlar getirilebilirdi. Ama E A yapmadı tabii ki. Kendileri bilir. Division Rivals'tan satılabilir paket alacağım. Ee, hangi rankta, hangi division'da bitti neyse bilmiyorum. Kaçıncı division'da bitirdiğimi. Aynen. Çünkü swaplardan dolayı bilmiyorum ama satılabilir paket alacağız. Kaç puanla? altmış bin puan falan vardı büyük ihtimal. Bayağı oynadım çünkü. Evet. Fut Champions. Aynen Gold ikiye doğru hatırlıyorum. kırk beş K coin. Paketlerimiz fena değil. Belki yüzümüz güler. İlkini açıyorum. Ee, İspanyol olmak daha mantıklı. İkisi de kullanılmayacak çünkü. Kolasinac da aynı şekilde. İkinciyi de açıyorum. Hadi oğlum Walker. Bale. Uuu. Olmaz. Ben Lingard F on sekiz kadromda oynatıyordum galiba. Bokart mı? Harbi olabilir.
Arnautovic'i aldım. Ee, ratingten dolayı. Bu arada PlayStation takıldı benim. Bayağı olmaya başladı. Süper Online kullanıyorum. Herhalde ee, interneti kapatıp açmam gerekecek hemen. Bakacağım beş saniye. dört, üç, iki, bir. Aynen. O, interneti kapatıp geliyorum. Evet, internet geldi kapatıp açınca. Daha doğrusu inşallah takılmaz. Arnautovic'i alıyoruz. seksen altı seksen beş. Kullanılabilir oyuncu yok zaten Team of the Week'te, bence o kadar hani iyi. Ee, bir Kyle Walker var. Bale belki süper sub olur. on iki tane paketimiz var. Evet, on iki tane güzel paketimiz var. Ee, önce kötü paketlerden başlamak istiyorum. Kötü paket falan yok. Hepsi tatlı paket. Başlayalım. Önce Rare, Rare Gold paketler açalım. Tek kovalayacağım şey ikon olmak zorunda. Başka bir şey olamaz şu an bence. Ee, aha iyi başladık. İyi başladık. Hmm. Ah be. Portekiz Carvalho. seksen dört mü? Joao Moutinho. Atalım. Bu nasıl? Bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Hadi. Walkout bekliyorum ama olmuyor. Otamendi mi? S T Martinez. Oo, güzel. seksen dört. Güzel güzel. seksen dörtlerin gelmesi güzel. David Luiz. Bu kartlar değerlenecek galiba. Ee, bakayım kaça gidiyor. Bunlar bir yerde basacağız. O yüzden tutun, sakın satmayın bu kartları. Aklınızda bulunsun. elli K paketi açmayacağım. Rare Mix Players Pack biliyorsunuz. Team of the Year Kante çıkarmış bu paketten. Ne olacağını bilemezsin. Şimdi ne olacağını bilemezsin asla. Ne geldi? Oo, bir dakika, Shane Long geldi. Para ediyor mu? Allah ediyor. Vallahi ediyor. on K mı? Allah, ben bunu sekiz K'ya koyarım. Kusura bakmayın ama <laughs> iyi para ediyormuş yani. Satıldı mı? Satıldı. Yukarı bak, satıldı, gördün mü? İnanılmaz. İnanılmaz. Sil yani daha daha şey bir oyuncu gelemezdi herhalde. Neyse, şanslıyız. Hadi ya, board geliyor da walkout gelmiyor. İtalya şey mi? Gol. Ha. Donnarumma seksen beş overall. Değil mi? seksen seksen beş güzel. Yalnız Shane Long'u sekiz K'ya dokuz K'ya falan satardım da hani direkt satılsın diye yaptım. Yani umurumda değil bir K coin ama sekiz K iyi para yani. Bir tane walkout istiyorum. Bir tane walkout. Ee, Prime Rare mı daha iyi? Prime mı daha iyi? Six Rares. O. Bu daha iyi. Bu daha kötü. Ee, bir tane walkout istiyorum. En azından heyecan gelsin bu kötü haftada. Al sana geldi. Al sana Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Belçika. Hazard. Lütfen Hazard. Mertens yine. Bu Mertens bizi bırakmıyor bak. Vallahi Mertens bizi bırakmıyor. Geçen hafta içi de geldi. Mertens bizi bırakacak gibi gözükmüyor yani.
İkidir aynısı geliyor ya. Geçen işte dediğim gibi paket açılımını izlediyseniz yine heyecanlandık Hazard diye. Ama yine Mertens gördük. Sorun değil. Bu kartların fiyatına falan iyi bakın ha. Belki para edebilir. Etmiyor. Bakalım bir sonraki paketimiz ne olsun. Ya mega paketleri çok sevmiyorum ama. Oğlum rare mega paket. Bir sürü paket yapmışız ha. İyi yapmışız. Bu da yavaş. Bu kim? Sol kanat. Bilemedim. Bilemedim. Oo, seksen dört mü? En azından seksen dörtleri görüyoruz. Bunlar S B C yapacağım zaman işe yarar. Bu arada Aiden Mac, Aiden mıydı? Ee, Mac yediyi kullandım. Şu tabii ki istikrarsız ama dribbling'i bayağı tatlıydı. Aklınızda bulunsun. Dribbling'i çok iyi. Önce mega paket açalım. Bu arada dediğim gibi yüz K'lık paket, şey elli K'lık paket, e, satılamaz. Bu ne ya? Ha, ben bunu biliyorum. Bu paketlerin anim şeyi olmadığı için, e, Team of the Week gibi gelmediği için şeyi farklı herhalde yapamamışlar. E, kart böyle geldiği zaman direkt skiplemiş gibi oluyor. Paketi atlamışsın gibi oluyor. seksen beş Miranda çıkardık. E, bunu yukarı atacağım. E, dediğim gibi siz de aynısını eğer bu kartı çıkarırsanız bunlardan birini, animasyonsuz geliyor bunlar. Walkout animasyon olmadan. O yüzden cuk diye önüme düştü. Ee, bir arkadaşım daha söylemişti. Saçma ama yapacak bir şey yok. Walkout hadi. Almanya walkout kurtarmaz S T. Werner mi? Werner seksen altı mı? Yani güzel walkoutlar, walkout çıktı ama iki defa istediğimize, istediğimize ulaşamadık. Bu arada iki tane üst üste walkout. Aa. Fransa Lenglet. seksen ka-, kim bu, şey mi? Lemar. seksen beş en iyi Lenglet var herhalde. O da artık para etmiyor. <laughs> Unuttum ben. Para etmediğini unuttum hepsinin. Biliyorsunuz para etmiyor artık neredeyse hiçbir kart. Böyle metalar dışında. Ya şu an kadro kurmak çok yani ucuz bence. Eğer bir milyon coin'iniz falan varsa tatlı bir kadro yapabilirsiniz. Elit yapacak seviyede bir kadro yapabilirsiniz bence. Eğer zorlayanlar varsa hala. Hadi bu da yavaş geldi. Yine Perisic. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Üst üste iki defa aynı kartın gelmesi ya bir paket açılımında. İki tane, bir defa iki tane şey çıkarmıştım galiba. Verratti mi ne? Öyle bir şey çıkarmıştım. Grimaldo. Sommer. Güzel. Son iki paket. Paket açılımı fena değildi. En azından S B C yapacak adam falan geldi yani. Bir, belki şey yaparım. Aiden McGeady ama düşünmüyorum. Quaresma yaptım çünkü. Hadi. Hadi. Ah be. Haaland.
Jarstein. Görmek istemediğimiz isimler. Ve son paketimize geçiyoruz. Satılamaz olacak son paketimiz. O yüzden sadece kullanılabilir bir adama ihtiyacımız var. Evet, geldik. Paket açılımı ee, ortalamaydı, ortalamaydı. Çok bir şey kasamadık ama e, yüksek rating kastık. Son paketimizi açıyorum. Evet. Son paketimiz elli K'lık paket. En çok gelmesini beklediğin zaman, board gelmesini beklediğin paket kötü geldi. Oo. Oğlum üçüncü Perisic bu. Dalga mı geçiyorsun ya? üçüncü Perisic. Dal dalga geçiyorlar ya. Ya bunlar para ediyor. Para ediyor ama satamıyoruz. Maviler para ediyor. Evet, bu şekilde. Ee, bir sonraki şeye, videoya büyük ihtimal şey yapacağım. Daha doğrusu iyi bir iyi bir şey geldiği zaman yapacağım. Bunu yapacağım. Ee, National Pride'de elli K'lık paket var. elli K'lık mega paket, Jumbo Premium Gold ve Rare Electrum paketi var. Bu şekilde e, birazcık hayal kırıklığıydı. Yapacak bir şey yok. Bu hafta çok kötüydü. Umarım gelecek hafta iyi bir Team of the Week yaparlar ve en azından Gold bir falan belki o zaman. Gerçi bilemiyorsun ki, yaptıktan sonra haberin olacak. O da çok kötü. Neyse. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, Twitter'dan ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Sorularınız varsa istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada evden dışarı çıkmayın. Lütfen. Bye bye.